David Beckham'ın olağanüstü futbol serüveni Londra sokaklarında başladı. Manchester United tutkunu bir baba tarafından büyütülen Beckham hayallerini gerçeğe dönüştürdü. 11 yaşında yeteneği keşfedilen genç Beckham 1989'da Manchester United altyapısına katıldı. Beckham 1992'de Manchester United A takımına yükseldi ve Premier Lig'in vazgeçilmezi oldu. Orta sahadan attığı destansı gol ve 1999'da kazandığı tarihi üçleme Premier Lig, FA Cup, UEFA Şampiyonlar Ligi ile futbol severlerin hafızasında ölümsüzleşti. Real Madrid'in Galacticos dönemine katılan Beckham, yıldızlarla dolu bir kadroda parladı ve mükemmel bir La Liga şampiyonluğu yaşadı. Beckham, Paris Saint-Germain'deki kısa fakat anlamlı zamanıyla kariyerine veda etti. Maaşını hayır kurumlarına bağışlayarak adını başarı kadar iyilikle de özdeşleştirdi. 115 milli maçta liderlik yaptı, 17 gol attı. 1999'da Spice Girls üyesi Victoria Beckham ile evlendi. David Beckham, 2018'de Inter Miami CF takımını kurdu. UNICEF'in elçisi olarak birçok yardım projesinde yer aldı. Daha fazla bilgi ve ilginç içerik için abone olun.